Alt A 2 A site.
Geldim.
Ay.
Abi ne yapıyorsun oğlum?
Site.
Info.
Bomba kuruldu.
Site.
Seni öptüğüm o sokak var ya, önünden keşke.
Bomba imha edildi.
Ömer canlı yayını açıyorum.
Ağaç kim izliyor?
Görev başarılı.
Bir saniye.
Kova mı?
Ağaç kim izliyor?
Kova mı izleyecek?
Başarılı.
Bir saniye.
Benim formalar harbi geliyor mu ya? Aa, tavuk gelecekler ha.
Oğlum Aysra diyor lan, Hasan abi var karşıda amına koyayım.
Ya oğlum niye bana
İki kişi.
Tabut mu?
üst üst.
Ananı bir ebeydi.
Öldü öldü. Sekme.
Görev başarılı.
Seni üzdü Hasan abi.
Yanına.
Ya da boş ver ya. Şimdi amına koyayım değil de geleyim.
Ya kanka uzun var geldi. Amına koyacağım şimdi.
Geldim Ömer.
Nereye geldin?
Ananı sikeyim, benim bombam patlamamış mı? Püh, acemi.
A tabut. Site. Ananı.
Oğlum benim ekran ne böyle lan? Niye öyle gösteriyor oyun ekranını?
Nasıl gösteriyor?
Yarım gösteriyor.
Kanka şey yap. Sağ tıkla alttan. Oyun algılama mı? Ekran algılama mı?
Ekranda.
Kanka sağ tıkla biçimlendir.
Sağ tıkla.
Dur söylüyorum bir saniye. OBS'i açacağım senin için, bekle. Dur açılacak, bekliyorum. Hı. Bak şimdi oyun yakalamayı sağ tıkladın ya.
Evet.
Dönüştüre gel. Sırayla ekrana sığdır. Ekrana genişlet, ekranı ortala yap. Sırayla.
Kask koruması.
Ömer adamlar bize basmış. Niye işlemiyor?
Neredeydi lan? Dönüştür.
Kanka ne yapayım?
Ne yapacaklarını Mami şey.
Oğlum ben de ona söylüyordum işte.
Oğlum yayın niye? Bu ne amına koyayım? Ne oldu bu yayına? Oğlum yayını şey açmışım 300. Alçe yayını nasıl açmışım biliyor musun?
Nasıl?
<laughs> Lan Burak. VR mı neydi amına koyayım? Ondan açmışım.
VR mı? Nasıl becerdin amına koyayım?
360 VR açmışım yayını. Ananı amına koyayım o ne?
Rus karısı herhalde.
Vallahi yayını VR açmışım. Telefonla çevirebiliyorum.
Oy!
Bunu nasıl düzelteceğiz ya bu VR'ı? Böyle bir özellik mi varmış amına koyayım?
Nasıl açabilirsin amına koyayım yayını?